Homofobik ya da anti-LGBT hareket olduğu anda uçuruyorsunuz modlar. Benim böyle bir şeye tahammülüm yok. Kerimcan Durmaz'ı dinleyeceğiz. Bir de ona bakacağız. Let's go. Chat'imde görmek istediğim emotu siz tahmin edersiniz zaten.
I am the scorpion whose stink will make you rich. Pay attention now, I'll teach you how to be a bitch. Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. İnmem o level'a, çok yakın rap varım. Belki bıçaklarsın sırtımdan fake atıp. Yaptıklarım hep haterların dilinde. Hayalini kur, Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkar maskeni, gördüm gerçek yüzünü. Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme, sürtük tutmaz sözünü. Bitch. Görüp ister Missoni'den bikini. Hesaplıyor kaç gecede bir iki. İlerliyor bir iki. Bir iki. Yapar birikim, olmak ister Kylie Kim. Geziyorum elimde şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya. Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı. Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşağı. Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar. Sen örsen de ben olurum duvarlarını yıkan. Yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim. Jumanji'de next level, belki havan değişir. Atıp tutar ama ister fotoğraf, ona kolay gelir ama yaptıklarım hep olay. Kaçar hevesin sert gelir enesi. Burası neresi? Beverly Tepesi. Bitch, you can't sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana.
Of, çok, bu arada çok güzel girdi o sahne. Bir daha almak istiyorum. Müzikle beraber çok güzel <laughs> sahne olmuş ya.
Bitch, you can't sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully.
Boom yani.
Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bitch, zorlama.
Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Whatever. I'll call you later.
Peki. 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 Ya şunu söyleyeyim. Klip çok iyi. Klip muazzam. Klip çok iyi. Yani kliple ilgili hiçbir şey diyemem. Hakikaten çok iyi. Ya ama maalesef ses yok. Yani belki zamanla ses gelişir diye. Çünkü şunu dinlerken şunu fark ediyorsun. Hayatında en az bir kere şarkı kaydı almış, stüdyoya girmiş bir insan şunu biliyor. Yani 8 kanaldan 8 farklı ses, artık hepsini kendi mi okudu yoksa o 8 kanaldan ikisi Kerimcan'ın, 3'ü 5'i başkasının mı bilmiyorum. Yani biraz böyle hani robot Arçelik var ya, o öyle oluyor ses biraz. Ama bu yani bu fenomen tayfada herkes de var. Mesela geçen Enes Batur bir tane çıkarmış. Vallahi ses Arçelik'ten hallice yani. Ben Enes'in sesini gerçek hayatta da duydum. Hiç öyle bir <laughs> ses değil yani. Onu anlıyorsun. Ama sanırım artık norm bu yani. Çok güzel bir klip. Production'ı müziksel olarak altyapıyı çok bu işi bilen insanlara yaptırıyorsun. Sesinin çok önemi yok. İnşallah ses konusunda da geliştirirken. Çünkü Kerimcan bence çok şey, nasıl desem, çok iyi bir sahne performansı sanatçısı. Yapıyor bu işi yani. Performansı iyi. Dansları mansları zaten gördünüz. Yani o kadar kaliteli dansçının arasında mesela hiç hiç sırıtmamış. Sıfır yani, sırıtmamış. Belli yani. O çok yani görüyorsun, o ışık var. Ama bence ses yok. Ha işte ama dediğim gibi bu fenomen YouTuber insanların çıkardığı şarkılarda kim mesela böyle hem sesi hem görüntüsü hem performansı olarak hepsine örtüşüyor? Yani tabii bana hitap eden şarkı türleri zaten değil bunların hiçbirisi. O tamamen ayrı bir mesele. Bence Rain Man'le Berkcan Güven. Rain Man'in sesi zaten tartışılmaz. Çocuğun sesi var yani. Çocuğun sesi var. Bir de Berkcan BG. Yani bu ikisinin hem sesi hem prodüksiyonu hem klipleri hem de altyapı olarak şarkıları bence çok iyi. Bu ikisi. Bence. Bu benim fikrim. Katılmak <laughs> zorunda değil kimse. Başarılar dileriz Kerimcan Durmaz'a. Ben klibi çok beğendim bu arada. Sırada